İGE Kefalet Portalı yayında. İGE Kefalet Portalı, ihracatçının kredi talebini tek bir platform üzerinden tüm bankalara ileterek en uygun koşullara ulaşmasını sağlıyor. Portal, yenilikçi teknoloji ve kapsamlı veriyi kullanarak ülkemizin dört bir yanındaki ihracatçıların finansmana erişimini hem hızlandırıyor hem kolaylaştırıyor. İhracatçılar İGE Kefalet Portalı'yla tüm bankalardan aynı anda teklif alabiliyor, böylece en uygun faiz ve kredi koşullarına ulaşabiliyorlar. Yapmanız gereken İGE Kefalet Portalı'na giriş yapıp üye olmak. Gerekli adımları takip ederek başvurunuzu yapın. İGE kefaletini alın ve bankalara kredi talebinizi dakikalar içerisinde iletin. Bankalardan gelen teklifler arasında seçiminizi yapıp teklif referans numarasıyla seçtiğiniz bankaya başvurun ve İGE kefaletli kredinizi kullanın. En uygun finansman koşullarına en hızlı erişim için İGE Kefalet Portalı.